Sayın Valim, değerli misafirler, değerli basın mensupları. Bugün Bursa'da ikinci şubemizin açılışını yapıyoruz. Öğleden önce İnegöl şubesini saat 11'de hayırlısıyla açtık ve öğleden sonra da bu şubemizi açıyoruz. Bizi bugün yalnız bırakmadığınız için, aramızda bulunduğunuz için öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Kredi ihtiyacını yine bu model üzerinden karşılamak isteyen sanayici, iş adamı ve bireylerin ihtiyaçlarını karşılamak için buradayız. İnşallah genç bir kadromuzla bu hizmeti en güzel bir şekilde sizlere sunmuş olacağız. Ben bu duygularla bu şubemizin hem Türkiye'mize, hem Bursa'mıza, hem bankamıza hem de hepimize, sizlere ve bizlere hayırlı olmasını diliyorum. Katılımınız için tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Efendim, Genel Müdürümüz Fatih Yaşlı Bey'e teşekkür ederken teşrifleriyle bizleri onurlandıran Sayın Valimiz Münir Karaoğlu Bey'e mikrofonu uzatmak isterim. Buyurun Sayın Valim.
Evet, değerli Genel Müdürüm, değerli dostlar, Albaraka'nın yeni bir şubesinin açılması dolayısıyla birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Albaraka Türkiye'deki faizsiz bankacılığın veya katılım bankacılık sisteminin öncülerinden bir tanesi. Herhalde ilki midir? İlkidir. Rahmetli Turgut Özal döneminde 80'li yıllarda Türkiye'de kurulan kar zarar ortaklığı anlayışına temel olarak dayanan bir sistemin Türkiye'de ilk öncülerinden. Bugün de elimizde 6. şubesini açıyor. Ben hayırlı kazançlar, bol bereketli kazançlar diliyorum. Az önce genel müdürümüz de söyledi. Biz uzun süredir yağmur bekliyorduk. Bereket diyorduk. Albaraka bereketle geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Şehrimize, şehrimizin ekonomisine bu yeni şube hayırlar getirsin inşallah.
Ya Rabbel Alemin, bizleri aziz eyle, zelil eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hayırlı niyetlerle, helal kazanç talebiyle yola çıkan kardeşlerimizi bu işlerinde muvaffak eyle. Bu müessesenin helalinden kazanıp senin razı olacağın yerlere harcanan kazançlara sahip olmasını lütfeyle ya Rabbi.